Peki ben aboneliği yedikten sonra beş dakika sonra yüz abone diye gelmesi şaka mı? Abi ya ay, gelmesi çok ya çok bay şans oluyor ya. Chat'te aktif olanlara bir şeylere geliyor galiba, bilmiyorum. Abonelik gelen arkadaşlar abonelik geldiğinin farkında mı onu da bilmiyorum. Bak isminizi görebilirsiniz orada. Bayağı bir kişi var. Onlar bir gelenler bir geldi yazarsa anlarız zaten ne olduğunu. Neyse. Gol. Burası son bir klaps.
Abi dur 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 dur. Gel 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 sen gel.
Abi önce bir kulaklığını değiştirir misin? Yorumlarını şey.
Kaca kardeşim söylediği için değiştireceğim.
ederim.
Teşekkür ederim Kaca kardeşim.
Teşekkür, Teşekkür ederim.
Kadim dostum.
Başlayabiliriz.
Kadim dostum.
Ge- gerek yok.
Gel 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 sen gel. Gel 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 taşa gelir. Ön teker taşa gelir. Hangi taşa? Ön teker taşa gelir. Öyle gel sen. Hafif sol yap, hafif sol yap. Gel gel sol yap, sol yap, sol yap, sol yap, sol yap. Yavaş. Tamam topla arabayı. Ha gel. Gel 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 sol yap, sol yap, sol yap. Sol yap, sol Allah belanı. İleri git, ileri.
<laughs>
Sağda, sağda koş. Tamam marayı ben marayı lo. Sol yap, sol yap, tam sol yap, tam sol yap, tam sol, tam sol.
Harbiden. Böyle bir şey mi oldu? Olmamıştır.
Bu size komik geldi değil mi? Bir de bunun tam tersini düşünün.
Yok.
Gelmedi.
不是你们把我挤哪去了？我的天！哥儿几个让一下位置好吗？我没位置坐啦。
Nasıl yani?
哎呀，一个两个，都先挪走，都先挪走。我看一下有没有不在线的，搁这冒充在线的啊，搁这冒充在线的有没有？看看，嗨，欢迎宝宝们，欢迎宝宝们，我是小小，春眠不觉晓的小宝贝们。
Hello，大家好，我是泡泡，泡泡的泡。
Bunun diyet farklı gibi, bunun diyet farklı gibi.
我们玩车车，开车车的播间，第一视角体验赛车。
Evet.
Bundan dolayı mı yapıyorlar?
Eğer göbeğinde beş santim yağ varsa, bu bir kurşunun hayati organlarına ulaşmasını engelleyebilir. Şişman değilsin, zırhlısın. Git ve o keki ye.
Otoyollarda yapay zeka destekli radar cihazları kullanılmaya başlandı.
Konu vatandaştan para almak olunca devlet Nvidia gibi çalışıyor. Konu kamu hizmeti vermek olunca mahalle bakkalı gibi.
Aynen.
Tamam. Ben bir kayınbabamın bayramını kutlayıp elini öpüp etini kavurup geleceğim. Ben bir kayınbabamın...
Abi benziyor abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bak burada yetmiş yazıyor.
Kıbrıs.
Biz de yetmişte gidiyoruz. Bak.
Bak elli otuz falan diye düşüyor değil mi?
Normalde burası bölünmüş yol. Burada benim doksan dokuz gitmem lazım. Aha elli. Düşürüyorum hızımı elliye. Şimdi elli elli gidiyorum.
Şimdi otuza.
Bakın. elli elli gidiyorum. Şimdi bu devlet kanunu koymuş ya. Yaya geçidi koymuş. Çizmiş. Yaya geçidinin karşı kapalı ama. Heh. Ama ben elli ile gidiyorum. Diyor ki adam bana elli ile gideceğim. Niye? Ben bunun yüzünden bir hafta, ne bir haftası? Üç gün önce dokuz bin iki yüz elli ceza yedim. Şimdi ellilik yolda ben yine ellimle gidiyorum. Evet. yetmişi gördük. Hızlan. yetmiş yapıyoruz. Niye yetmiş yapıyoruz? Çünkü devlet diyor ki kanun öyle.
Ne olacak?
yetmişle gidecek. yetmişte ben daha yetmişe ulaşamadan.
Çok şey değiştirmişler ya evet yolları.
Diyor ki elli.
Kanka direkt otomatik ceza yazıyor ya. Hiç kaçırmıyor.
Evet, elli ne gerek, niye düşürüyoruz?
Şimdi elli elli gidiyor. Ne var?
Bizimkiler yedi geçen ellilik yerde yüzde onla elli beşte.
Gel gel karşısı kapalı.
Ama Ben yine elli ile devam ediyorum. Yani koşsanız şu anda beni geçersiniz. Evet. Devam ettik. Bu elli tabelasıyla yaya geçidiyle şu tabela arasında da iki yüz metre var. Yavaş gittiğimizden ulaşamıyoruz yani. İşte kanuna uyuyoruz ya elli ile. Evet elli ile gittik.
Adam Bir ceza bayağı.
Şimdi yetmiş diyor. Bak yetmiş diyor. Hızlanıyorum.
Otobüs yüzde gidiyor.
Saçmalığa bak. yetmiş diyor. Hızlanıyorum. Daha ben yetmişe ulaşırken bir elli daha tabela.
Ya bu kadar tabelaya yazık ya.
<laughs> Çok iyiymiş abla.
Helal olsun Cemal Süreyya.
Oha.
Yalandır herhalde bu ya. Doğru mudur lan?
Hele ya.
Böyle bir haber yoktur ya bu arada. on iki milyon euro ne lan? Osimhen'e bak.
<laughs>
Kardeşim benim gel.
Aynen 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 kardeşim benim gel.
Gel gel.
Sen marjinalsin gel.
<laughs>
Abi şeyi gördün mü? Bir de elini sıkarken suratına bakmıyor falan, triplere giriyor.
Siz asıl şeyi gördünüz mü? Bugün bana- Bugün bana düzensiz attı.
Maç öncesi suyu yaptığını mı?
Kıbrıs'ta bir tane deli çırılçıplak araba yıkamış.
Nasıl yani?
Harbiden bana da attı ya. WhatsApp'tan attı iletti. Bir tane bir abi.
Bildiğin göt. Şey bamya falan her şey ortada böyle bildiğin. Araba boyuyor.
Bamya detayı güzelmiş.
Gördünüz mü onu? Ne kadar iğrenç bir şey. Amına koyayım yani.
Fantezilere karışamazsınız.
Kıbrıs'ta böyle şeyler olmaz diyecektim. Oluyor. Deli adam. Adam deli büyük ihtimalle. Piçleri de aşacak geçiyorlar. O. Açamam kanka. Banlanırız yani burada. Öyle söyleyeyim.
Bamya detayı.
Öyle bir olay. Nasıl bir şey ya öyle?
Ben Bamya olayına kadar dikkat etmemiştim bu arada.
Gözükmüyor kanka. Videoda söylüyorlar zaten öyle bir detay. Yani nasıl? Bu ne oğlum?
Oha. Oğlum evin içine soba kurmuşlar lan.
Adamlar sauna yapmışlar. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. <laughs>
Kafayı yemişler. Bu ne oğlum?
<laughs> Arabanın içi nasıl ağır olabiliyor ya?
Motorla mı takip edeyim ben? Bilmiyorum okulu.
Sen abi sana yer ayarlamadık ya.
Ah lan.
Aga be.
Simon Banza bekledi.
Eğlencem teşekkürler.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Oo, oo. Panda.
Daha önce tekrar teklife bak.
Onaylıyorum.
Oo. <laughs> Kediler farklı canavarlar ya. <laughs> Çok farklı lavuklar bunlar ya. <laughs> Ay be. Kıyamam.
Testo'nun profil fotoğrafına dikkat ettiniz mi? Tek gözünün karanlıkta kalması veya olmayışı, dikkatli bakıldığında alnındaki Arapça yazının kafir anlamına gelmesi ve fotoğrafın insanın içini karartacak bir uyarlamada olması.
Oha.
Evet, tam olarak bu fotoğraftaki gibi. Bilmeyenler için bu fotoğrafa Deccal'in tasviri diyebiliriz. Peki sizce Testo neden kendini Deccal'e benzetmeye çalışıyor?
Neden etikette Trabzonlu panda yazıyor?
Harbi ya.
Gördün mü?
Bu arada en güzel şeyi ya şu hareket.
Teşekkürler Nolan.
Her zaman. iki yüz elli bin dolarlık bu randevuda çok eğlendik diyebiliriz bence.
Ananı satayım. Harbi Nolan, Madison Beer'ı mı ayarlamış kendine gerçekten mi?
hani bir soru Doğru.
Bunu izleyelim abi ya.
Kenan Yıldız saat edit kardeşim.
Oğlum bu kadın kim?
Kenan Yıldız'ı Karıştırma. Madison Beer'ı tanımıyorsan eğer reis
Madison Beer'ı.
Abi.
ben buradan siktir olup gidiyorum.
Tanıdık geliyordu o yüzden.
Ha.
Abi Kenan Yıldız.
Eyvah.
Ke Kenan'ım üzgün ya.
Eyvah.
Aynen öyle Barış abi. Panda'nın dediği doğru.
Adam adam. Düşmez böyle şeylere.
Bak Madison bir yazı
Madison Beer'le ne alakası var oğlum Nolan'ın?
Sen babam Irgatsın sen.
Manita olmuşlar abi.
Marabasın.
<laughs> Murat hakkındaki düşüncesi ne ya bu?
Ben de çok güzel görünüyor.
Ben kendi yorumumu söyleyebilir miyim?
Hayır.
Yenge Harbi artık tacizcilik seviyesine geldi ya.
Sokak fotoğrafçıları.
Çalışıyor. Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Aa, gözümden düşenlermiş.
Yapma be kralım.
Ananı sikeyim.
Yine oynayacak bir dengemiz. Bakalım izleyelim, merak ettim. Nasıl bir şov gelecek?
Pornhub binası.
Çok iyiydi.
O ağız hareketi fark ettin mi abi?
O rollenmeyi kestin mi sen? O şovmenlik vibe'ını. Yani hem rolcüyüm hem şovmenim. Yani o ağzı anlayamadım. O ağız neye giriyor acaba? Çakmak güvenlik. <laughs> Çok iyi.
Pornhub binası varmış.
Nerede?
Burada.
Nerede?
Bilmem, chatten biri
Nerede lan chat? Nerede lan?
Reis şüphelendi.
Hayat dedi düz olana.
Ne oluyor lan?
Yanaşırım.
Aynen. Aynen.
Marjinalsiniz.
Allah.
Frappuccino içiyorsunuz aynen. Ice latte'siniz.
Öyle deme de, öyle deme de. Marjinalsiniz ya. Alvaro Bogota.
Bu adam farklı bir level kanka. Bayağı amına koyayım, kedi hariç her boku gördük ya.
Kedi nerede amına koyayım?
Muhtemelen evlenirdik abi, öyle deme şimdi. Harbi ya, iğrenç bir şey ya.
Ну
Bir de o sandviçler öyle ya.
Смотри, что творит, блядь.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne?
O ne?
Смотри, что творит, блядь. Блядь, ну Америка, ну это просто пиздец какой-то. Смотри, что творит. Смотри, что творит, блядь.
Siktir git be oğlum.
Kanka senin altındaki arabayı elinden al.
git be oğlum.
Bir de
Dava etmeleri lazım. Seni amına koyayım seni. Siktir git ya.
Arabaya saygısızlık lan.
Belki onu yaparak almıştır abi arabayı. Niye öyle diyorsunuz ki?
Amına koyayım bunu niye hep farklı bakış açısıyla bakıyor acaba?
Abi güzel
Hiç öyle düşünmedim abi, hiç öyle düşünmedim. Yarrak emiyor arabada akıyor. Pa sağ ol be. Biz hiç fark etmedik Elcan. Yani nasıl sen bunu fark ettin ya biz? Aa. Nasıl? Düzelmişler herhalde. Kusura bakmayın. Sorry. Sorry sorry sorry. Tuğkan teşekkür ederim canım.
Oğuz Alper Rökten gibi. Kuştepe'de doldu İstanbul içi.
Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo Volkan! Volkan harikası Volkan! Süpersin Volkan!
O ne oğlum? Kalp gibi lan.
Bayağı.
Aha. Orada tam gazla gelen kız.
Oğlum Berke'nin yerli hiçbiri tutamaz bu arada ya.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Ne oluyor oğlum? Bu kim? dokuz ay kızımla izliyorum. İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Nasıl geri sarayım oğlum? İzledik işte.
Yok biz bazı yerleri kaçırdık galiba.
Yo yo bir şey kaçırmadınız.
Gideni geri yolla, yarayı sarıyor. Issız duvarlarda yankılar.
Rollenme halis bir ya.
Ne ne ne. En. Ne. Anne. Nene. Ana. Annene.
Giydim beyazlara, düştüm yollara. Ya Rab nasip.
Dayı tavşan cosplay mi bu? Bu ne amına koyayım ya. Arkadaki ilahi ne alaka ya?
TikTok mu bu? Gene. Bir saniye. Bak.
Muhtemelen.
Bu, bu TikTok mu bu kanka? Bu nereye?
TikTok abi. Hani bu nasıl bir kıyafet ya?
Bir tanesi chatte şey alıyor. Yine birini alıyorlar. Yo, onun için ayakta olmam lazım. Ben ayaktayken öyle şeyler oluyor.
Nasip eyle cümle kullara.
Of ya, bugün canımız çok sıkıldı. Keşke Peri gelse yanımıza. Peri, Peri.
Allah.
Üzüldüm lan çocuğa. <laughs> Ya.
<laughs> Kral kral. Yapar yapar.
Ay, Çok iyi ya.
Burada burada aslında Oyarzabala yapıyor ha.
Kime yapıyor?
Fark eder mi kardeşim?
Oyarzabala yapıyor abi. Piçlik yaptı ya başta.
Babacım, Babacım bu adam şovmen. Bunu kabul edin. Şovmenliği seviyor. Bu adam o yüzden bu kadar önde. Şovmenliği yapıyor yani. Adam itaat dersini verdi.
Yakışıyor abi.
Yakışıyor. Tamam mıyız şimdi herkes?
Komikti ya.
Ne ses?
Konser provası. Eren Karayılan Rüyalara Sor mikrofon.
Bunu yapamam ya.
Onu bunu yaparsın. Yaparsın.
Bunu yapamam ya.
Hadi. Hadi yaparsın, yaparsın.
Hadi abi.
Yapamam ya. Bu ne?
Ha işte dünkü olayın devamı işte. Bu.
<laughs>
Bunu yaparsın hadi abi ya.
Abi, hadi.
Hadi abi, üç iki bir.
Geliyor.
Zor ya kralım. İnternet direkt ben kapatırım interneti.
<laughs>
Hadi mikrofon sende abi işte ya.
Hadi.
Her derdin yok bu başka yolu. Biraz daha gül bari. Son bir çarem olur. Uyanmak zor sensiz. Ya baba bizim ses yok ki.
Abi devam devam çok iyi.
Hadi.
Kendime zor geldi.
Buton iyi.
Elini kalbine koy. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken. Yerim mahvoluyor. Hayallerim cehennemin dibine batarken. Elleri kayboluyor ayrılığın yaramızın üstüne basarken. İçime dert oluyor. Bizde ses yok.
Lütfen internet gitsin.
Yapay zeka.
Alarm sesi yaptım arkadaşlar. Bundan önce uyanıyorum.
Ya sikerim belanızı bak. Ahmet Can Dündar olacaktı belki.
Lütfen internet gitseydi amına koyayım ya.
Ya ya. Ses kitlelerden.
Karaoke yayınlarının devamı gelir mi?
Ses bu. Yapmayın oğlum, biz eski bek vokaliza. Şşt. Kendinize gelin. Sikmeyin belanızı.
Ek vokal arkada duruyor muydun abi? Ne yapıyorsun?
Biz yaparız.
Eski gitaristlerden kim var kardeşim? Bir gitar çalıyor.
Ama ama iyi oldu bak şimdi Apex'e malzeme çıktı.
Çalarız ha.
Alacak buradan sana söyleyecek o şarkıyı.
Çalarız ha. Öyle çok şey yapmayın.
Öyle çok şey yapmayın.
Tam Ali yarın gelir.
Biz Arçon'u nasıl kandırdık ama Arçon böyle inandı falan. Dur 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 bekle.
Harbi.
Dur odayı yanlışlıkla aşağı attım. Bekle.
Odayı bozdu adam.
G T A'da bir de ya.
Ya bir de bir de rollendi ya.
Dur ben gezdireyim abi istersen sen bak.
Gezdirsene de şu. Dur dur gelsin. Arçon'a bir söyletelim de bir keyfimiz yerine gelsin. Gene başlar şarkıcı olacak triplerine.
Abi şey yaptığında geldiğinde şey de zaten biliyorsunuz G T A'dan iyi falan de o bir yükselt, ondan sonra da şunu oku.
Aynen. Yükseltmemiz lazım.
Ee, gelmiyor bu.
Gelmiyor. Aha geldi.
Geldi.
Aynen.
Arçon dostum.
Efendim. Efendim dostum.
Bir, her yayıncı yapıyormuş. Ben yapamıyorum. Ben dedim ki benim kardeşim biliyorsun zaten chatte aynısını söyledi. Abi Arçon'u çağıralım o söylesin diye. Senin sesin güzel şarkılar söylerken. Daha önce de bunu seninle defalarca konuştuk hatırlıyorsun.
Evet.
Ekranda mikrofon sende olay var, eşlik edeceksin şarkıya, okey mi?
Eren Karayılan mı? İnanmak zor sensiz.
Evet. Evet. Yazacak zaten ekranda.
Ezbere biliyor galiba.
Dur heyecanlandım ben.
Gönder gelsin Arçon'a ya.
Heyecanlandım bir bir mikrofonu kapalı yapabilir miyim? Bir, bir aç bakayım bir. Merak ediyorum şu anda.
Sen iyisin. Senin hiçbir şeyi test etmene gerek yok.
Tek atarsın, tek atarsın.
Anladın mı?
Oğlum sen kusursuz bir adamsın lan.
Tamam, aç bakayım.
Karayılan rüyalara sor mikrofon sende.
Bekle. Aa bende yayının sesi yok lan. Heh tamam. Hangi kısmı lan bu?
Ekranda yazıyor ya.
Bekle bekle söyleyeceğim.
Allah.
Baştan.
Hayır hayır o gitsin.
Okuman lazım. Çıkar,
Hayır hayır girmen lazım kanka.
Ama ben inanmak zor sensinden itibaren biliyorum.
Başla.
Yazıyor ekranda gerizekalı zaten.
Tamam.
Rüyalara sor mikrofon sende.
Alttan çıktı an oku.
Dermansın her derdin, yok mu başka yolu? Güveri son çarem olur. Uyanmak zor sensiz. Geldi rüyalara sor. Kendime zor geldim. Elini kalbime koy. Utanmıyor gözlerimin içine bakarken. Ciğerim mahvoluyor. Tamam yeter lan.
Ya, ya sesi iyi mi kötü mü anlayamıyorum ki ben bunu. İyi mi kötü mü anlayamıyorum. İyi mi kötü mü anlayamıyorum. İyi ama iyi.
O Emir Emir kardeşim hoş geldin.
Benimki de-
O bir tane disgusting bir ses duydum geldim anda da. Kimden çıktı anlayamadım.
Emir sen söyler misin bunu?
hemen. Ne abi bana bir şey söyletme ya.
Yarram. Niye atıyorsun o zaman Instagram'a öyle yarrak kürek storyler?
Öpücük möpücük kardeşim.
Ha?
Bir de o şarkıları nereden buluyor kanka sen?
Ben bulurum ya. Benim şarkı repertuarım biraz geniş.
Aynen bunu da o zaman söylersin hadi sen. Hadi gel.
Ben bunu bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Ekranda yazıyor.
Tamam hadi aç.
Açtım.
Darmanı sınar derdin. Yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari. Son bir çarem olur. Uyanmak zor sensiz. Gel de rüyalara sor. Kendime zor geldim. Elini kalbine koy. Ulan <laughs> sanki şey gibi böyle hoca ödev vermiş, tahtaya
Ya yemin ederim aynısını diyecektim. İlkokulda hocanın verdiği şiir ödevi gibi okudun ya.
Amına koyayım, şiir okuyor. Deniz, Deniz yaparsın sen. Hadi aslanım.
Abi ben
Arçon'dan daha iyi sesin var senin.
Nasıl yapacağım?
Sen yaparsın. Central Cee falan açsam çalarsın, söylersin sen. Hadi bunu da yaparsın. Hadi.
Abi yapma be.
Okey misin?
<laughs> Abi bilmiyorum ki ben şarkıya.
Lan ekranda yazıyor, siz salak mısınız ya?
Abi.
Bunu kim söyler? Ben sana söyleyeyim mi Barış abi?
Hadi hadi. Kim?
Kerim Yaman direkt abi.
Kerim abi, hayır, Tam onu ya.
Hayır, hayır. Bunu, bunu düzensiz söyler. Bunu düzensiz söyler.
Ha düzensizin İstanbul ağzı ama düzensizin.
Ben Evet, evet İstanbul ağzı.
Düzensiz.
Bunu duygulu duygulu okuyacak biri söylesin ya, duygulu.
Evet.
Düzensiz.
Duygulu.
Abi harbi bu arada şarkı söylüyor, çok iyi şarkı söylüyor.
Ben hissetmek istiyorum şarkıyı mesela söylenirken.
Düzensiz. Ölü taklidi. Düzensiz.
<laughs>
Bu ay primleri almazsın. Düzensiz.
Bir şey söyledi ki. Arasana Deniz şunu iki saniye.
Deniz sen söylersin ya, hadi ya.
Arayacağım. Abi vallahi şarkıyı hiç bilmiyorum. Nasıl okuyacağım ki? Okumayı da bilmiyorum.
Dene dene. Dene bak, dene sen hadi.
Mikrofon sende.
Allah belanı. Derdimi her derdim.
Ne?
Ne? Oğlum. Ya abi sus ya.
Yazanı nasıl yanlış okumayı becerdin amına koyayım ya.
Yapıyordum.
Devam et devam et hadi. Son bir çare olur.
Abi ya bak. Kafam karıştı. Abi dur dur.
Baştan aç, baştan baştan abi.
Hayır baştan sen söyleyeceksin.
Yapacak, Yap, sen yapacaksın, sen yapacaksın. Ben sana inanıyorum oğlum. Hadi.
Hadi.
Başla.
Abi. Ya.
Hadi. Devam et.
Yok mu başka yolu? Bir daha gül bari. Son bir çarem olur.
Geç kalıyor.
<laughs> Yapmak zor sensiz. Hayır. Tamam bu kadar abi, yeter.
Kendime zor geldim. Ya bırak bunlardan bir sikim olmaz. En iyi Arçon söyledi ama. Okuması da yok amına koyayım.
Olur olur.
Allah.
Ne yapıyoruz abi?
Okey. O ne lan? Bak gel
Bak kardeşim.
Tam ben burada kendi kendime tartışıyordum siz yokken. Bu nasıl geçecek falan diye.
Abi bu arada bunları görüyorum. Facebook'ta paylaşıyorlar genelde bunları ha.
Ortalama izleme süresi max'tır yani bu arada.
Aynen.
Bu, bu nasıl yapabilir ki bunu? G T A beş mi oynuyoruz amk?
Hiç mi gerilmedi acaba geçemem düşer diye?
Yok lan, bunların böyle bir sürü videosu var.
Üçüncü şansı alabiliyor galiba bu adam.
Tek adam böyleydi bak şimdi bak.
Sonra ben de geçerim ya.
E sonra nasıl toparlayacak onu anlamadım ben.
Dışarıyı nasıl görüyor bu arada? Allah.
En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Ya arabanın arka tampon falan umurunda değil herhalde.
Sağdaki arabanın camı açık lan.
Sağ arka tekeri şu anda deliyor. Ama
Harbiden helal olsun.
Peki bir soru.
Photoshop, Photoshop.
Oynar, oynar mısın oğlum benim?
O araba arkadan çekişli olsaydı geçebilir miydi oradan?
Geçemez herhalde ya.
Yani zaten arabanın arkası diye bir şey kalmamıştır büyük ihtimalle de altta sürttü mürttü falan. Bilemedim yani.
Ha, Solak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın?
Bütün nerede absürt olay var beni buluyor. Bu arabanın yaptığı hız maksimum kırk beş kilometre. Ben hayatımda Malatya'ya gitmemişim.
Nasıl yani?
Bana Malatya'dan aa, bu plakaya bu plakaya yüz sekiz kilometre hızla kırk beşi geçmeyen arabayla ceza geliyor. Ulan diyorum ki ben diyorum hayatımda Malatya'ya gittim mi? Kontrol ediyorum gitmiyorum. Ulan bakıyorum gitmedim. Baktım bu araba. Araba zaten kırk beşi geçmiyor. Böyle bir ceza geldi. Ceza kaç para? dokuz bin iki yüz altmış yedi lira. Şimdi itirazları falan bulunduk.
Abi seni gördüm ben ya.
Cezanın iptal olmasını bekliyoruz.
Yapay zeka delirmiş.
Yani ben Malatya'ya gitmemişim, ceza geliyor. Bu araba kırk beşi geçmiyor, otobana çıkmıyor.
Ben bu abi gördüm geçen.
Otobanda radar cezası yiyor. Nerede anormal bir durum var kalkıyor beni buluyor.
Yani Umut Meraş'ı izlerken şöyle bir umuda kapıldım. Hepimizden her şey olur.
Yok başka.
İhtimalle.
Zengin bu tadı bilmez ki.
Sabah şunun keyfi harbi.
Akşam
Şunun tadını bilenler.
Boğaz'da ne bileyim ne.
Ayda.
Cümlesi anlamazsın. Bu ara beklerim nedense güzel haberler. Olmayacaksa olmaz ama beklemek boya beter.
Bugün burada bir bebek doğdu. Bence bir gün bu ismi herkes duyacak.
Ha, bunu gördüm.
Ve ben bunu gören ilk kişilerden biriyim.
Şu an gerçekten geliyor. Sisin içinden çıktı. Herkes durdu. Hiçbir şey demedi ama sanki hepimiz ne olacağını anladık. İçeride konuşuyorlar ama kapı kapalı. Paşa girdiği anda herkes susmuş. Bir garip hava var. Çıkınca farklı bir şeyler olacak gibi. Tozlar yaklaştıkça kalabalık geri çekiliyor. Biri geliyor ama sanki sadece bir kişi değil, koca bir fikir yürüyor gibi. Bak arkamda sıra var. Oy veriyoruz abi, oy. Ben demir döverdim, şimdi kader dövüyoruz sanki. Bu elim var ya, ilk defa sadece çekiş tutmuyor. Paşa, hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır dedi az önce. Artık biliyorum. Biz neredeysek orası Türkiye.
Bu sabah resmi yazı geldi. Fesi kutuya koydum, yerine şapka. Ama değişen baş değil sadece. Sanki içimde bir devrin kapağı açıldı.
Bu tahtadaki harfler belki ilk kez yazılıyor burada. Bundan sonra hep böyle olacak. Eskiden öğrenmek zordu, şimdi öğretmek sorumluluğum.
O konuşmaya başladığı an rüzgar bile durdu sanki. Sadece kalabalık değil, zaman da sustu. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Eskiden sadece oğullaradık. Şimdi bir adım daha fazlasıyız. Bugün ilk kez soyadımı yazdım kağıda. Geleceğime imza attım gibi.
Sabah mektup geldi. Dediler ki biz de oy verebilecekmişiz. İlk başta inanmadım. Ama şimdi içimde bir şey kıpırdadı.
Oğlum çok iyiydi lan.
Yemin ederim şu yapay zekalı film yapacaklar yakında.
Yapacak, yaparlar. Büyük ihtimalle yapan kişi kişi Durur.
İzlenir de.
Son çok iyi.
İşte inanmadım. Ama şimdi içimde bir şey kıpırdadı.